Bu iş tamam. Şimdi bakalım manav turu var mı? Manav turunu bilmiyorum da. Abla çöpten canlı çiçek çıkıyor mu diyordunuz değil mi? Çıkıyor canım, çıkıyor. Çıkıyor. Ah. Örnek şu. Şuraya koyayım da belki karılardan biri alır. Bak canlı çiçek saksısıyla birlikte. Çıkmaz mı? Gel bakayım canım, sende ne var? Seni atacağız canım. Seni alacağım. Çöpten çocuk bile çıkıyor. Siz canlı çiçeği merak ediyorsunuz. <laughs> Çöpten çocuklarını atan karılar. Bu arada ben de üçüncü poşetime geçeceğim. Ve son poşetim. Çöp değil. Birilerinin yeme içme yeri. Kediler kefir içer mi bilmiyorum ama ben gene de olanını koyayım. İnşallah içiyorsunuzdur. Kediler. Sağlıklı besin. Demir de buldum. Oh. Gel bakayım üçüncü ve son poşetim. Ben şunları bir yerleştireyim. Görünürde başka iyi bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Çiçek orada bakın. Demir mi değil mi bilmiyorum ama. Şu demir. Seni alalım. Bir kere daha eğmemiz lazım. Ben şunu bir eğeyim. Var mı manav turu acaba? Ne yapıyorsun kız? Tertemizsin.
Hey hey. Var herhalde manav turu. Direkt kıvırcık buldum. Aha. Topuyla kıvırcığı atmışlar. Tövbe estağfurullah. Manav turu değil, direkt manav turu oldu. Aha. Tertemiz atmış kıvırcığı. Alacağım tabii ki. Sen de dur. Sen de dur. Bunu beklemiyordum. Manavcı herhalde dedi ki artık şuna po- poşetle koyayım uğraşmasın mı dedi. Ne yaptı? Bunun altında manav turu varsa da ben bulamam gibime geliyor. Sen nesin, demir misin? Plastik ya. Buraya inşaat atığı falan atmışlar. Bunda da domates var. Sende ne var canım? Trafik karıştı arkada. Oho. Buraya da atmış bir kıvırcık. Ne yapalım? Gel bakayım. Sende ne var? Sen şurada dur, tertemizsin. Birisi alır belki. Siz de bir gelin. Tam vaktinde gelmiş. Poşetimi dolduracağım. Vallahi kıvırcığı poşetiyle atmış. Taş gibi. Almayacağım dersem yalan olur. Bir kıvırcık otuz kırk lira. Bazı yerlerde daha pahalı. Daha da altta var herhalde. Oh, bu ne kız? Aman. Seni seven de vardır mutlaka. Gel seni de kenara koyayım. Ben sevmiyorum kokusunu da kendinde. Kız bu niye bugün kıvırcıkları atmış, ne var ne yoksa. Karılara iyilik yapacağım. Nasıl yapayım? Gel bakayım. Şöyle seni alayım. Gel. Sen de burada kal. Gel. Bunu karılara bırakacağım.
Şöyle vallahi tertemiz ha. Göbek göbek. Benimkisi büyük zaten. Ben o yüzden şunları da görürler herhalde. Görürler ya. Görülmeyecek gibi değil ki. Başka aşağıya doğru iniyorum. Göbek. Bir de göbek var. Göbeği bilmiyorum. Koymasam da olur. Market şey manav turu bayağı aşağıda kaldı. Yok ya bu kadar. Öf, çok acı kokuyor ya. Sen burada kal. Almak isteyen olursa alsın seni. Nasıl alacaklar? Bunun altına da inilmez ki ya. Varsa da tuhaf bir manav turu vardır. Yok anam, oraya da girmeyeceğim. Geç. Sen gel canım. Yeter o kadar kıvırcık bırakmışım oraya. Değil mi kız? Ne güzel. Yesinler. Neymiş anam? Sende ne var? Tencere mi? Yok. Bir şey gördüm orada. Gel. Yar beline beline sarılamam. Bunun, aa, aa. Bunun altında bir şeyler var galiba. Tabaklarda sırtımda çank çank. Ülke kafadan sakat çocuğum, merak etme. Anormal. Bir yavru aslanı attıramadım kendimi. Ehe. Aha. Buldum seni manav turu. Brokoli. Ne hale gelmiş yazık ya. Bu kadar Allah'ım. Niye bu- bak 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 seni gizlen manavcı. Bulamayacağımı mı sandın acaba? Ah manavcı ah. Manavcı gene yapmış yapacağını. Bir domates. Aşağılarda brokoli görünüyor ama hiç iyi değil durumları. Camlar, mamlar. Ay burayı da karıştırmasam olur aslında. Bu ne kız? Kaka mı? Neyse burayı kurcalamıyorum. Sen şurada kal, kedilerin ağzına gelme. Manav turu bu kadar arkadaşlar. Kız sen ne yapıyorsun? Kıvırcık mı yiyeceksiniz? İyi tamam yiyeyim, ben şunu alayım da.
Kereviz kereviz karılar. Görün dalını da yapın işte. Benden size bu kadar. Poşeti de yanında veriyorum. Hı, gerisi size kalmış. Bir adet büyük boy kıvırcığımız oldu. Vallahi tertemiz. Oradakiler de tertemiz. Geldik buraya. Arkada da bir amca var. Bütün çöpleri toplamış oralardan. O yüzden bir şey yok. Hah, bu dolabı alsın amca, yeter ona. Plastik. Biri de buradaki çekyatları kırmış bitirmiş. Bunlar da alınıyor plastik çünkü. Sende ne var? Benim işime yarayacak. Oho. Gel bakalım. Bak amca gelseydi amca alacaktı şimdi bunları. Bunda su var. İnşallah tencere tabak da vardır diyeceğim de. Yok. Tencere tabak yok canım. Neyse şunu alalım. Onu da boşaltacağız suyu. Artık. Ay ay amca. Ben de diyorum ki oradaki çöpler niye bomboş? Çok yaşlı bir amca. Burada da pek kayda değer bir şey yok gerçi. Aha gel elekçi, elek var. Eleğin demiri. Aha eleğin teli. Hmm. Pırasa var, olur mu? Yok olmaz. Buralarda bir şeyler gördüm ama gitar sapı mı? Tel, kab, ne diyor? Gel gel. Seni ayıracağız orada. Bekle. Bol bol çocuk bezi ortaya fırlatılmış. Arkada yatak başlığı bilmem nesi. Demirlerine kadar almışlar. Öğrettik ya. <laughs> Bunlarda da bir şey yok. Arkada ne var? Şöyle bakalım. Görünen bir şey yok. Yuh, tencere tabak yok bugün. Neyse. Siz gel. Amca alır belki bunu. Bakalım şunda ne var. Şunun içinden ümitliydim ya. Bir şey çıkacak sandım ama çıkmadı. Çöp atmış. Kız belki vardır. Bir incele bakayım. Yok be, çok pis. Sen gel bari.
Sende ne var merak ettim. Sen olursun plastik. Anam. Sazı teli meli gitmiş ama plastik alınır. Aha ne güzel tişörtü var. Güzelmiş bak. Güzel harbiden ha. Sen? Sen de elbise misin? He. Bu da güzel. Sen gömleksin. Sen bilmiyorum nesin. Tişörtsün. Sen nasıl bir gömleksin? Boş ver. Bunu da başkası alsın. Burada da var elbiseler de. Donlu, lastikli, mastikli bir şeyler. Ha, bu nasıl bir elbiseymiş? S beden. Giyer misiniz? Yok anam ya. Bunlar bizim karılar giymez. Yok. Sadece şunu alabilirler. Bir de şu güzelmiş. Bu kime olur ya? Alsam kalın. Çocuk yok ki bizde böyle. Neyse. Şunları alayım. Buraları amcalar halletmiştir zaten. Büyük ihtimalle. Yani bir şey yok. Amcalar bırakır mı? Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Çok pis. O ne kız? Tencere tabak kutusu da içinde tencere tabak yok. Çanta. Çanta ama bir şeye benzemiyorlar. Neyse gidelim. Burada işe yarayan bir şey yok. Pis, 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 pis. Gel. Ne? Tamam bekle bakayım ne var ne kaldı çantamızda. Ne? Bir şey kalmamış ki, dur bakayım. Tamam dur kız. Ben de şey değilim pet shop. Gel. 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 Gel hadi. Siz de iki kişisiniz galiba. Oho. Böyle yetmez ki ama. Anam çık çık. Üstüme çık gel. Dur anneciğim vereceğim çık. Önce bir şey bulayım da. Ne bulayım?
Dur vereceğim bir dakika. Bir dakika. Sen tosun gibisin. Gel gel kızım sana vereceğim. Gel. Gel koyacak bir şey bulayım gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Sen değil. Gel al. Al al dana al sen de burada ye al. Al. Uhu, bu ondan daha beter. Kız yavaş yavaş. Dur bir dakika sen bununkine de hak göz, göz dikeceğim belli. Kız burası ne kadar kötü kokuyor. Sen önündekini ye bakayım, onunkine dokunma. Dokunma onunkine. Al. Git önündekini ye. Şurada. Heh. Onunkine dokunma. O acıkmış zaten. Nasıl yediğini de bilmiyor hayvan. Ne olacak böyle ya? Son mamamdı ha. Çok acıkmışsınız biliyorum. Yok çünkü. Çabuk ye çabuk, seninkine gelecek. Onunkine dokunma yeter. Al. Al. Hadi kızım çabuk ye çabuk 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 geliyor geliyor. Heh, tamam benden bu kadar. Yemekleri yiyene kadar başında beklesin demişsiniz ya yasaya göre. Bekliyorum başında. Dağıtıyorum yemekte hepsini. Şunu da alayım gideyim. Hayvanları beslemeyeceğiz, insan besleyeceğiz. O da çok pis, alamam. Şunların duasıyla yağıyor o yağmur, veriyor rızkı. Unutmayın ama. Neyse hadi görüşürüz.